Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz YouTube kanalıma arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere dorsemizi bağladık arkadaşlar. Şöyle yola doğru çıkacağız arkadaşlar. Akşam olmak üzere tırda iftarımızı açacağız arkadaşlar. Şöyle bir yola çıkalım. İleride de durup tırda iftarımızı açacağız. Şöyle menemen, çay yaparız.
Sağa dönün.
İftarımızı açacağız. Şöyle ileri doğru gidelim. Müsait yerde sağa çekip iftarımızı ezanla birlikte açarız.
Düz devam edin.
Bu videomu çekmemin amacı arkadaşlar, tırda iftarımızı açmak olacak. Yalnız oyunun güneşe yansımaları bence çok güzel. Viraja girdik, bayağı bir yavaşladık.
İleride falan dururuz. O zamana kadar bir tane ilahi açayım arkadaşlar.
Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah, hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah.
Evet arkadaşlar. Şöyle sağda şu kamyona geçelim, sağda duralım. Dinlenme tesisine girmeyelim şimdi. Yemek yaptılar, kovanlar. <laughs> O yüzden yol kenarında yapalım. Dinleme tesisinde yapmayacağım, yol kenarında yapacağım. Lokantada şimdi derler yemek yapıyorlar, bizi kovmasınlar diye. Şöyle yol kenarında. Şöyle dörtlülere yakalım. Şöyle yapalım. Kontağımızı da kapatalım. Böyle park ettik arkadaşlar. Bence iyi. Değil mi? Aynen. Bence de iyi. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ben masayı hazırlayayım. Menemeni falan hazırlayayım. O zaman yine görüşürüz.
Allahu Ekber.
Evet arkadaşlar, şimdi ezan da okunuyor. Toptan patlar arkadaşlar. İftarımızı yapalım.
Allahu Ekber, Allah.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere iftarımızı yaptık. Araçta da tabletimizden diyelim Basri Amcayla Sorular videosunu izliyorum. Siz hala izlemediyseniz açıklama kısmında bulup izleyebilirsiniz. İzleyin ama ha, onu da izleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi iftarımızı yaptık. Yola doğru çıkalım, şu dörtlüleri kapatalım.
Aracımızı çalıştıralım. Yola doğru çıkalım. İftarımızı da açtık. Şu göstergeler kendisine gelsin. Heh. Şöyle yola çıkalım. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ramazan hayırlı uğurlu olsun. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Tırda da iftarımızı yapmış olduk. Güzel oldu ama. Belki sahurda gelir arkadaşlar tırda. Ford'la değil de başka bir tırla. İstiyorsanız sahurda gelir arkadaşlar. Bunun için videoyu beğenip kanala abone olup olmanız yeterli arkadaşlar. Sahurda gelir istiyorsanız. Şu an jete kalkmış gidiyoruz. Araç yıkama var mı? Yok. Araç yıkama olsa aracımızı yıkattırırdık.
Böyle gidelim. Güneş de vurdu şu an. Tam güzel oldu ha. Aslında iftarımızı buralarda da açabilirmişiz. Sahil kenarı var galiba bunun devamında. Varsa keşke orada açsaydık. Ama olmayabilir de, emin değilim de. Devam et yani düz. Ama ben de bastım ya. Otobüsçü az bekle. Dorsayı takmayalım. Polise çarpmayalım, sonra 250 lira ceza yiyoruz. Ne? Aleykümselam. Ona vurmadık ki, o niye durdu? Vurmadık ki. Dorse değmiştir belki, o yüzden yolun ortasında durdu. Çarptık, geçmiş olsun. Eyvallah. Geri vitese. Araba ne alaka? Araba şimdi sen niye geldin buraya? Mahvettik trafiği. Kaçalım. Çarptık. Neyse durmadık Allah'tan.
Ne şu tünelde mi? Tünelde geçecek. Neyse tünelde geçelim. Yalnız şu an ibre sona dayandı. 120 ile yapıştırıyoruz. Şurada aralardan çarptık. Geçmiş olsun. Neyse tünel çıkışında videoyu bitiririz. En sol şeritten yapıştırarak gidiyoruz. Yapıştır. Ne oldu lan? Oh of of. Kaldırıma çıktık. Tünel de amma da uzunmuş ha. Bitmedi. Heh. Yak dörtlüleri. Şu tünelinden çıkalım, bitireceğim. Motoru da kapatalım.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Tırda iftarımızı yaptık arkadaşlar. İstiyorsanız sahur da gelir. Yani bugünkü videomuz bu kadar da. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.